İnsanları doğru tanımak istiyorsan onların söylediklerinden ziyade yaptıklarına bakmayı öğrenmek zorundasın. Zira dolandırıcılar insanlara duymak istediklerini söyleyerek, onları etkileyerek kendi menfaatleri için insanları kullanmaya devam ederler. Eğer böyle bir durumla karşılaşmak istemiyorsan, söylenenler ne kadar etkili olursa olsun onların davranışlarla desteklenmesini görmek zorundasın. Yani birisinin davranışlarıyla söylemleri birbirini tutmuyorsa doğru olan şey davranışlardır, söylemler değildir. İnsanların en büyük zaafı söylenenlere inanma ihtiyacıdır. Yapılanları görmek yerine yapılanları fark etseler de söylenenlere ikna olmaları onlara ciddi zararlar verir. Senin etrafında söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmayan insanlar var mı? Bunlarla karşılaştığında nasıl tepkiler veriyorsun? Hadi gel bunları bize yorumlarda anlat. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.